Hiç ışık yok farkındayım. Beni bugün ayık.
Şarkıda da söylenildiği gibi görünen bir durum var ortada. Ama biz neye bakıyorduk? Görünendeki görünmeyene. Gelecek kaygısı ya da geçmişteki kötü tecrübelerin tekrar önümüze çıkma olasılığı bizi çoğu zaman bu ruh haline istemsiz bir şekilde itebilir. Daha küçük yaşlarımızdan itibaren öğretilmiş çaresizliklerle kodlanan, böyle gelmiş böyle gider mantalitesinin temel alındığı bir toplumun içindeyiz. Etrafımızda sürekli bizi özümüze aykırı hareket etmemizi sağlayan kişiler veya olaylar var. Ne yazık ki genellikle bu durumlarda birçoğumuz başkalarıyla çatışmak yerine özümüzle çatışıyoruz. Şikayet ettiğimiz ortama uyumlanarak da final hamlesini yapıyoruz ve yozlaşmasından şikayet ettiğimiz toplumun küçük bir parçası oluyoruz. Genel olarak bir yozlaşmış toplumdan bahsederiz, şikayet ederiz ama olumlu bir şekilde değişmeye direnç gösteririz. Mahatma Gandhi'nin söylediği gibi toplumda görmek istediğimiz değişmenin parçası olmamız gerekirken ne yazık ki yozlaşmış toplumun bir parçası oluyoruz. Bardağın dolu tarafını görmezden gelip boş tarafına odaklanırsak kaygılarımızı, korkularımızı, öğretilmiş çaresizliklerimizi, kısır döngülerimizi, kısaca bu karamsar veya kötümser ruh halini yaşamaya devam edeceğiz. Dolu tarafa baktığımızda, önce soruna değil de çözüme odaklandığımızda, ötekinin kusurunu değil de önce kendi kusurumuzu görebildiğimizde daha sağlıklı bir bakış açısına kavuşmuş oluruz. Bu yüzden yapmamız gereken ilk hareket kendimize kendimizle ilgili farkındalık kazandırmaktır. Kabullenme videosunun arkasında bir yazı vardı. Gerçeği kabul etmek iyileşmenin başlangıcıdır diye. Benzer bir sözü de Jean Vanier söylemiştir. Zayıf noktalarımızı kabul ettiğimiz zaman gelişme göstermeye başlarız demiştir. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Karanlığa küfretmek de bir tercihtir. Burada bence Konfüçyüs'e katılmamak elde değil, karanlığa küfretmektense bir mum yakmak için çaba göstermeliyiz. Varsa sizin de bu konudaki görüşlerinizi merak ediyorum. Eğer abone olmadıysanız da aboneliğinizi beklerim. Bir sonraki videomda görüşene dek Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.